Gram altın yine rekor kırdı ve beş bin liranın üzerini geçti. Aynı zamanda Cumhuriyet altını da yine rekora koşuyor. Bakalım sarraflar neler söyleyecek.
Aslında bizim beklediğimiz yerlerdi. Daha önceden de biz vermiş olduğumuz röportajlarda, bilgilerde bunlardan bahsetmiştik. Altının buraları göreceğini bekliyorduk. Biz daha erken bekliyorduk, biraz daha geç geldi diyelim. Hani yaz geç geliyor, kış geç geliyor. Altın da biraz daha geç yükseldi. Bu yükselişin devam edeceğini öngörüyoruz. Yani e, altının gram altın bazında şu anda dört bin dokuz yüz yirmi beş dört bin dokuz yüz elli bandında. Bunu biz beş bin ve beş bin liranın üstünde bir beklenti var şu anda. Yükselişlerde daha da yükselir paniğiyle daha fazla alım oluyor. Yani biz daha fazla altın satıyoruz. Altın düşmeye başladığında tam tersi daha da düşecek endişesiyle daha çok bozdurma oluyor. Şu dönemde altının hızlı yükselişiyle satışlarımız daha da yükseldi. Daha da çok altın satmaya başladık diyebilirim.
Evet, sene sonunda nasıl bir tablo bekliyoruz?
Biz sene sonu için beş bin liraları öngörüyorduk ama sene sonu olmadan beş bin lirayı görecek. Ee, büyük ihtimal beş bin liranın üstüne çıkacaktır. Sene sonu için öngörümüz bu şekilde olur.
Evet, yatırımcılara tavsiyeleriniz neler, vatandaşlara?
Şöyle söyleyelim, her röportajımızda yeniden söylüyoruz, tekrardan söylüyorum. Altın en güvenilir liman. Cebinde taşıdığın nakit para gibidir. Her yerde geçerliliği vardır. Altından endişe etmesinler, düşüşlerden endişe etmesinler, yükselişlerden endişe etmesinler. Her daim altına para yatırılabilir. Güzel bir tasarruf, güzel bir yatırım aracı olarak tavsiye edebiliriz.